Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Eskişehir'den. Eskişehir, Eski Bağlar Mahallesi, Aşçı Sokak, No 10 Taksim B ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri ES Pilav Point'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Hatice Yılmaz Hanımefendi, yine işletmemizin sosyal medya tanıtım danışmanı Sayın Meryem Hanımefendi ile de birlikteyiz. Bakalım bu harikulade işletme, verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleri, ürün ve hizmet kalitesi konusunda bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bizlere özellikle zaman ayırdınız. Değerli bilgileriniz ve tecrübenizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Öncelikli olarak teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Fevkalade güzel bir işletmeyi hem sektöre hem bölgeye kazandırdığınız sizleri gönülden kutluyorum. Şimdi işletmemizin verdiği hizmetlere değinmeden önce değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtabilmek amaçlı sormak istiyorum. Sayın Hatice Yılmaz, sizi biraz tanıyabilir miyim? Sektörle tanışmanız ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Eskişehir doğumluyum. 76 yılında doğdum. Eşim 35 senelik bir aşçı. Eşime destek olarak bu sektöre girdim. 3 yılda eşimle beraber işletiyoruz.
Hizmet vermektesiniz.
Evet.
Çok da başarılı bir işletmesiniz. İyi ki de girdiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Gerek bölgeye gerek sektöre başarılı bir işletme kazandırdınız. Sizleri gönülden kutluyorum. 35 yıllık eşinizin tecrübesi ama siz de var olduğunuzdan günümüze evde zaten çocuklarınıza yemek yapan ev hanımı olarak buradaki zaten tarz da ev yemekleri gibi görüyorum.
Evet.
Bu özellikle de birlikteliğinizden güzel bir işletme doğduğunu anlamına geliyor. Şimdi ben hemen hanımefendiye dönmek istiyorum, Meryem Hanım. Sizi de biraz tanıyalım mı lütfen?
Evet, buyurun. Efendim ben Meryem Doğru, 20 yaşındayım. Öğrenciyim Anadolu Üniversitesi'nde reklamcılık bölümü. Şu anda mekanın sosyal medya ve tanıtım danışmanı olarak görev yapıyorum.
Şimdi yaklaşık çalışma alanımız efendim toplam kaç metrekarelik bir alan?
300 metre.
300 metrekarelik bir alan içerisinde bir çırpıda ağırlayabileceğimiz misafir sayısı 200 kişi aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Efendim ortalama 200, 250.
Evet.
Biliyorsunuz bunun için uzman bir kadroya ihtiyaç var. Sizlerle birlikte çalışan sayısı efendim.
30.
Her biri uzun yıllar bu sektöre hizmet veren 30 kişilik profesyonel bir kadroyla gelen konuklarımızı ağırlamaktasınız. Misafir portföyünüze baktığımda ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere ulaşabiliyor efendim?
Efendim çoğunlukla Eskişehir içerisinde ama tabii diğer illerden de tatil beldelerinden gelenler arkadaşlarımız da yaz sezonunda daha çok diğer şehirlerden de aynen.
Turizm amaçlı gelen misafirlerimiz var. Olmazsa olmazımız zaten Eskişehir, Eskişehir yapan özelliklerden bir tanesi öğrenci şehrimizdir. Evet.
Kesinlikle.
Doğal olarak Türkiye'nin 81 ilinden bölgemize gelen konuklarımıza geldikleri yörelerin ürünleri dahil olmak üzere özellikle sofralar, masalar kurarak onları burada ağırlamaktayız. Ben buna dair bütün detaylarınızı almak istiyorum. Şimdi buraya gelen konuklarımıza sunduğunuz hizmet ve ürünler nelerdir? Onlara neler sunabiliyoruz efendim?
Neler? Sabahları 7 çeşit çorbam, gün içerisinde 50 çeşit yemeğim, 7/24 açığım, ev yemekleri ve sporcu menüm.
Harika. Oh. Harika. Ondan da birazdan bahsedeceğiz. Açacağız detaylarınızı. Yine yan tarafta bir dürüm salonumuz var.
Dürümcü, evet.
O da yakın bölgenin ürünü soğumayacağı her noktaya gelen taleplere cevap verebildiği gibi kırmızı ve beyaz etin her çeşidiyle de misafirlerine hizmet sunabilmekte. Şimdi 50 çeşit üründen bahsettik. Bunlardan biraz detaylar almak istiyorum. 50 çeşit çok geniş bir portföy. Çok geniş bir ürün yelpazesi. Neler var bunun içinde? Sulu yemekte 50 çeşitin içerisinde neler var? Hangi tür ürünlere daha ağırlık vermekteyiz?
7 ile 10 çeşit çorba, 3 çeşit pilavımız, 2 çeşit makarnamız, sebze yemekleri, ana yemekler, kırmızı et, beyaz et, tatlı, meze, içecekler.
Tatlılarımız, içeceklerimiz.
Efendim, çoğunlukla öğrencilere yönelik olduğu için tavuk ve bütçeye uygun ürünler
Harikasınız. Ekonomik.
Ekonomik.
çıkartıyoruz. Aynen öyle.
Ekonomik aynı zamanda besleyici özellikleri olanla yemeklerle misafirlerimizi ağırladığımızı söyleyelim.
Hı hı. Aynen.
Şimdi biraz evvel Türkiye'nin birçok noktasından gelen konuklarımızı burada ağırladık. Ağırlamaya devam ediyoruz dedik. Zaman zaman yurt dışından gelen misafirleriniz de var.
Geliyor. Çok fazla.
Siz onlara has özellikle tabaklar da sunuyorsunuz. Özellikle sporcu arkadaşlarımız için de bir tabağınız var. Onun detaylarını biraz sonra almak istiyorum. Hani az sonra dercesine biz onu birazdan biraz bekleterek devam etmek istiyorum. Türkiye'nin birçok noktası dedik. Şu an bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde yine böyle bir taleple size ulaşmak, sizden hizmet almak, sizleri tanımak, ürünlerinizden istifade etmek isteyen izleyicilerimiz olacak. Talep doğrultusunda size nerelerden ve nasıl ulaşabiliyor değerli misafirleriniz?
Efendim bize sosyal medyalardan ulaşabilirler. Trendyol, Getir Yemek, Yemek Sepeti hepsine üyeyiz. Hepsiyle beraber çalışıyoruz.
Yine arama motorlarından.
Kesinlikle öyle. Arama motorlarından yine bulabilirler. Google'da zaten aradıkları zaman direkt çıkıyoruz. Çok bilinen popüler bir mekanız.
Şimdi sosyal medya sayfalarından firma adınızla özellikle sizlere ulaşabilirler. Ayrıca mail adresleriniz var. Alayım mail adresinizi lütfen.
Tabii ki. Instagram ve Facebook hesabımız espilavpoint. Buradan ulaşabilirler. Ayrıca de Recep Yılmaz adı altında.
Sessizleriyle.
Tabii ki sessiz harfleri olmadan recepyilmaz@gmail.com'dan da bize ulaşabilirler.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, izin verirseniz kodlamak istiyorum.
Tabii ki.
Rize, Edirne, Paris, Yozgat, Lüleburgaz, Mersin ve Zonguldak kodlamasıyla 2626@gmail.com'dan da sizlere ulaşabiliyorlar. Verilen hizmetlere dair bütün detay bilgi ve görselleri buradan bulabilecekleri gibi ayrıca telefon numaralarınızdan hizmet almak, randevu oluşturmak ve hatta danışabilmek adına direkt sizlere ulaşabilecekler.
Kesinlikle.
Size ulaşabilecekleri telefon numarası lütfen.
Tabii 0537 767 97 77.
Efendim sizinle yaptığım özel sohbet esnasında aslında bu işin başlamadan öncesinde de okullar, öğrenciler, onların yemeklerine dair birçok konularda da hizmet verdiğinizden bahsettiniz. Yine özel günler için, toplu yemekler için size gelmeleri durumunda böyle bir siparişe cevap verebiliyor musunuz?
Evet.
Bunu da kendilerine buradan iletmiş olalım değerli izleyicilerimizin. Şimdi geniş bir ürün yelpazesi dedik. Genelde nerelerden temin etmektesiniz ürünü? Alırken nelere dikkat ediyoruz efendim?
Hijyen, kalite, lezzet.
Etimiz bildiğim kadarıyla kendi çiftliğiniz mutlaka.
Kendi çiftliğimizde, evet, kesimlerimiz kendimize ait.
Genç ve yayılmış hayvanları tercih ediyorsunuz.
Evet.
35 yıllık bir tecrübe orada. Anne olarak damak tadı ve hijyenden sorumlusunuz. Siz de bunu çok başarılı yapan birisiniz. Doğal olarak ortada bir başarı varsa bir paydaşı siz, bir paydaşı mutfak tarafı diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Her ikinizi de gönülden kutlamak istiyorum. Şimdi özellikle bir tabağımız var dedik sporcu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için.
Evet.
Onunla ilgili biraz bize bilgi verebilir misiniz? Nelerden oluşmakta efendim tabağımız?
Beyaz et, talebe göre kırmızı et de olabiliyor.
Ben sporcu.
Pilavımız, sebze garnitürümüz var.
Bu şekilde.
Bu şekil 180-200 gram beyaz etimiz, 1,5 porsiyon pilav ve sebze garnitürümüz.
Yani kalori oranına baktığımız zaman bir sporcu için ihtiyaç duyduğu tüm
Tabii ki.
Evet.
Yağsız et özellikle.
kaloriyi buradan alabilecek, aynı zamanda sağlığına zarar vermeyecek, sporunu engellemeyecek bir yemek türü diyelim. Böyle bir tabak siparişiyle gelen konuklarımız da bu lezzetten istifade edebilme imkanı bulabilecekler. Şimdi bugün sektöre yön veren firmalardan birisiniz. Biraz geleceğe dair projelerinize de yer vermek istiyorum. Önümüzdeki yıllar için neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Bu sektörde ilerlemek, farklı alanlarda iş imkanları sağlamak. Bayrağı daha doğrusu gençlere teslim etmek istiyorum bu sektörde.
İnşallah onlar aldığı bayrağı çok daha iyi noktalara taşıyacaklar.
<laughs> İnşallah.
Mutlaka kaliteyi arttıracaklar. Daha iyi hizmetler sunacaklar. Belki kurumsallaşacaklar. Daha fazla insana ulaşacaklar. Bünyelerinde daha fazla insan çalıştıracaklar ama öncelik her zaman kalite olacaktır. Sizden aldığı ilke ve prensiplerle devam ederek gelecekte çok başarılı işler yapacaklarına inanan biri olarak ben onlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Kalite.
Allah kolaylık versin diyorum. Şimdi sektörde en iyi işletmelerdensiniz dedim ancak biliyorsunuz yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden çok sayıda firma da var bölgede. Sizi diğerlerinden ayıran size göre en önemli özellikleriniz nedir? Niçin insanlar sizi tercih eder?
Efendim kesinlikle insanlardan duyduğumuz şeyler şu, hijyen ve samimiyet. Biz samimiyete çok güvenen insanlarızdır. Müşterilerle bir süre sonra arkadaş oluyoruz zaten. Onlar da bize güveniyorlar ve bizi tercih ediyorlar.
Hijyenimiz, damak tadımız, ürün yelpazemiz bunlar çok çok önemli
Kalite.
Aynen öyle.
ama bana göre bir başka şey var ki olmazsa olmazı hanımefendi kadın girişimci.
Kesin.
İyi bir örnek hanımefendiler için, kadınlar için. Aynı zamanda sadece girişimci olarak kadını önemsemek değil, çalıştırdığı personel tarafından da kadınların tercih edilmesi, bu firmanın zannediyorum müşteriler tarafından tercih edilme sebeplerinin de büyükçe bir bölümünü oluşturuyor.
Evet.
Biraz bu konuda sizden bilgi alalım. Çalışan sayısının yüzde kaçı?
%80'i bayan.
%80'ini bayanlardan, genç kızlarımızdan oluşturuyoruz. Genç kızlarımız hem ticareti öğrenecek, hem özgürlüklerini alacaklar, ekonomik özgürlüklerini eline alacaklar, hem de yetiştirecekleri nesillere buradan aldıkları ilke ve prensipleri de aktararak çok başarılı aileler kurarak, yuvalar kurarak onlara yön verecekler diyelim. Ben kabul edersiniz ki burada verilen hizmetlerin tamamını değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız yok diyorum. Sizlerden bana ayırdığınız dakikalar için bir kez daha sizlere teşekkür etmek istiyorum. Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyorum. Son olarak sektörde sizi ayıran özellik dediğimizde bir cümlede özetledik. Bana göre sektörde sizi zirveye çıkartan en önemli etken müşteri memnuniyeti.
Kesin.
Evet.
Şu anda da bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde başladığınız günden beri sizi tanıyan, sizden hizmet alan ve almaya devam eden çok sayıda değerli misafirleriniz de var. Onlar memnuniyetlerini dostlarıyla paylaştı. Bugüne kadar portföyünüz oluştu. Onlara buradan bir teşekkür mesajı gönderelim mi efendim?
Bütün Artık nasıl diyeyim orayı, aileden oluyorlar.
Geniş bir aileyiz, büyük bir aileyiz.
Çok geniş bir aileyim.
Hı hı.
Ailede olanlara, yanımda destek olanlara, herkese çok teşekkür ederim.
Bundan sonra da onları burada görmekten büyük keyif duyacağız.
Çok,
Sizden de bir teşekkür mesajı alayım sizleri tercih eden misafirleriniz için efendim.
Efendim bizi tercih eden, şu an burada bulunmamızı sağlayan herkese çok teşekkür ederiz.
çok, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Efendim, iki çocuk annesiniz.
Evet.
Onlara da buradan sevgilerimi, saygılarımı sunmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Eşinizin başarılı çalışmaları mutfakta halihazırda devam ediyor. Onu işinden almadık. Özellikle o bize bu konuda hizmet verdi, sizi önerdi. Sizinle yaptığımız bu çalışma için ben sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.